Yusuf kahvaltıya geldi, hemen iş buldum ona. Allah razı olsun, eline sağlık. Şunları biçti. Çok uzundu. Görünmüyordu içerisi. Yoldan güzel oldu. Şurayı da sonra ben yapacağım, budayacağım. Yusuf şimdi kahvaltısını yapsın. Gel hadi kahvaltını yap, yeter. Makasları şeyden aldık. Dükkan sahibinden rica ettim. Çünkü bizim makasımız yoktu. Hadi hazır burada, gel. Annem başı ağrıyormuş sabah sabah. Anne. Kahvaltımızı yaptık. Ay şu arka fon ne kadar güzel. Böyle bir konuşayım azıcık sizinle. Şurada da nazar var. Terk edilmiş nazar. Bahtsız nazar. Bir türlü kendisine bir geleneksel kıyafet bulup aşçı ya da kıyafeti nazarcığımı halledemedik. Bir haline yoluna koyamadık. Her yerim yırtıldı, kesildi. Görünüyor mu bilmiyorum ki. Neyse. Göstererek anlatacağım, anlatarak ilerleyeceğim tabii ki. Annem kahvaltıya yetişti. Üçümüz güzelce kahvaltımızı yaptık. Yusuf boydan boya budadığı yerleri göstereceğim. O gitti işine, dükkanını açmaya. Geri kalanını ben yaptım. Şimdi şu gölgede soluklanıyorum çünkü güneşin altına çıkacağım. Birazcık işimiz var. Ah Nigoş ah. Bahçe işi sevmiyorsun, yeşillik işi sevmiyorsun. Ama o seni hiç rahat bırakmıyor. Hep peşinde, hep seninle. Bizim evin bahçesi de arkası çok kötü, tarla gibi olmuş. Yabani otların yolunması lazım. Toprağın havalandırılması lazım. Ağaçların budanması lazım. Lazım da lazım. Şu kadarcık küçük bahçe bize bile bizi bu kadar oyalıyor. O büyük bahçeyi düşünün. Ama Yusuf'la kayınpederim profesyonel artık, yıllardır her sene aynı şeyi yaptıkları için e, tak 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 böyle iki günde perfect yapıp çıkıyorlar. Ama gel gör ki kayınpederimin de Yusuf'un da şu anda ona iki gün ayıracak zamanı yok. İkisi de işleri çok yoğun. Neyse, herkese hayırlı sezonlar, bol satışlar, bol işler olsun inşallah. Suyumu bitirdim. Gidip tekrar doldurup dolaba koyacağım. Arın, arıtmadan temiz su çok lezzetli oluyor. Bu abant mabant hiç tadı arıtma gibi olmuyor. Arıtmanın tadı sırma su gibi. Hoşuma gidiyor. Böyle hafif ağır bir tadı var. Ve alıştım herhalde. Hoşuma gidiyor. Neyse şunu hemen bir halledeyim. Annem mutfağa geçti. Dün kasaptan etler gelmiş. Onları bugün hem kıymasını hem işte bonfilelik e, ne bileyim onları ayıracak, paketleyecek. O mutfakta şu anda. Ben buraları yıkadım. Bahçeyi suladım. Şurada yabani otlar vardı. Onları yoldum. Annem şu gülü budadı. Karşıdan gözükmüyordu çünkü. Şuradaki dalları birazcık budadı annem. Ağaç budama işinden ben anlamadığım için oralara girmedim. Daha sehpaları falan silmedim. Tozları alınacak. Şimdi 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 şimdi. Şurayı boydan boya Yusuf sağ olsun budadı. Hepsi bu çıkan şey. Tamam mı? Çok da güzel oldu bence. Gayet iyi görünüyor. Şurayı da ben budadım. Nazarın üstünü. Şöyle şuraya kadar ben budadım. Buralar kalacak. Annem burayı korumalık gibi kalsın istedi. Bir de biz orada dinleniyoruz. Dinlenme alanı. Şurada birazcık işte dal falan ağaç var. Çirkin görünüyor. O görüntü de açılmasın diye burayı gizli bahçe gibi saklıyoruz. Şunları ben budadım. Şurada leğene doldurdum. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz kızlar? Bir tane tente alacağım. Tenteyi açacağım. Bunları eldivenlerimi taktım. İçine doldurup basıp iki kulağından tutup şurada çöp konteynerinin çöp konteynerinin yanına bırakacağım ki belediye falan gelip gittikçe alsın. Yoksa başka türlü ne yapabiliriz bilmiyorum bu çalılıkları. Şimdi benim bir fikrim var. Dedim ki anneme şu iki tane parça tenteler var burada. Bunlar aynı zamanda toplanıp yukarıdan klipsleniyor. Anneme dedim ki şu bir parçayı en azından açalım, ceyran yapsın. Annem dedi bir deneriz kızım dedi. Böceklenme falan çok olmazsa olur. Burada ne var diye soracak olursanız şimdi açınca görürüz. Ben şimdi ne yaptım? Şurada yapraklar vardı pembe. Döküyor ya kurumuş yapraklarını. Burayı komple süpürdüm. Masayı sildim. Yalnız daha şu tabureleri, bar masalarını falan daha silemedim. Onların tozunu alacağım. Ondan sonra belediyeyi aradım. Belediye dedi ki perşembe günleri haftada bir gün çarşı, şey, perşembe günleri Çamyuva'ya e, bu atık toplama arabaları geliyormuş. Ondan dolayı onun dışındaki günlerde zabıta gelip uyarır koymayın dedi. Ne çöp konteynerin yanına ne de dedi yolun üstüne. Ondan dolayı buradaki şeyi tenteye toplayıp e, budadığımız dalları Bu tenteye doldurduk. Geldikleri zaman bunu buradan vereceğim. Numaramı da aldılar. Arayacaklar belediyeden. Şu kurumuş olanları da verelim diyorum annem. Annem diyor ki mangalı falan kullanıyoruz, bunlar kalsın diyor. Ben de tamam dedim. Neyse şuraları süpürdüm. Şimdi ben bir deneyeceğim bakalım. Size de sabitleyeyim. Hem görüntü açısından hem de serinlik açısından bakalım fark edecek mi? Şey olursa geri kapatırız. Yapacak bir şey yok. Aşklarım gittim BİM'den şok alışveriş, şoktan. Market alışverişi yaptım geldim. Çıkarmayacak mısın? Benim kızlara gösterecektim.
Yok anneciğim, dur sen kendin çıkar, ben gidiyorum.
Tamam.
Çünkü benim işlerim var.
Tamam. Annem beş parmak yapıyor. Oh, kemiği eritti. Makarnasını. Ha, makarnanın üstüne bu sostan koyacak. Bir de et didikleyecek galiba. Oh, soğanlı, karabiberli, baharatlı. Et suyundan bunu birazcık kaynatacak. Ondan sonra kaynattığı kemikleri didikleyecek etleri. Makarnanın üzerine hem bu sostan hem de o etten. Beş parmağı bilen bilir zaten de. Yura yemek yiyor. Ben marketten geldim. Size aldıklarımı hızlıca göstereyim.
Lavaş istedi annem, lavaş. Lezita. Tavuk göğsü. Dün Erpiliç'i aradım. Antalya bayiliğini. Buraya gelecekti sözde. İki kere aradım. Geleceğim geleceğim dedi, uğramadı. O yüzden bugün ya uf, adam da çok pişkin yani.
Bugün gene aradım.
Yo unutmam, aramanıza gerek yok diyor bana akşam ama gelmedi. Nar ekşisi aldım, salataları güzel oluyor. Ketçap, mayonez. Aslında may- ketçap şeyin daha güzel oluyor Bim'inki ama mecbur artık şeydi diye aldım. Lazımdı diye aldım. Anne kemeri hangisi giderse şunun şeyini söylesek ya, düğmesini. Ben bugün arayayım mı o N B A'larını?
Aradım ben dün.
Heh.
Abla bekliyorum dedi, yani sözde bugün yarın getiriyoruz dedi ama.
Ha onlara da malzemeciden gelecekmiş ha.
Aha, çünkü ara resmiyet dedi, bilmem ne dedi.
Ha anladım, yumurta.
Ama benim yanımdaki de aramıştı kızım.
Et döner. Şokun et döneri güzel oluyor. Bakın işte bu okeydir. Tavuk döneri Bim'inkini beğeniyorum ben. Şoktan aldım. İki paket tavuk piliç döner. İki paket yufka gözleme için güzel oluyor. Bu e, tam köyün şeyleri güzel çıktı değil mi anne? Tam köy bunlar, bu yeşil etiketli yufkadan. Gözleme için müşteriye. Cheesecake çok güzel oluyor bu da. Difrizden çıkarıyoruz, dilimliyoruz. İçi dondurma gibi donuyor ya. Sıcaklarda harika gidiyor. Bu sefer böyle gold aldım. Lez kafe. Yani biraz daha uygun olsun diye. Diğer şeyler çok pahalıydı. Jacobs'un kahveleri gerçekten. Bir de bardak aldım kızlar. Bardak, bardağımız sürekli kırılıyor. Altılı bardak aldım. Uygun da ama yirmi iki liraydı bardak böyle altı tanesi. Başka ne almışım? O kadar. Çöp şiş alacaktım. Yassı çöp şiş yoktu. Şey ince çöp şiş vardı. O da Adana'yı tutmaz. Adana yapacağız çünkü difriz için. Böyle şu kadarcık şey sekiz yüz elli lira tuttu biliyor musunuz? Tam tamına sekiz yüz elli lira tuttu. En pahalı da işte şu et ürünleri. Dönermiş şeymiş. Zaten başka da bir şey yok. Neyse hadi bakalım. Ha bir de bugün sebzecimiz geldi. Böyle domates, çeri domates. Birazcık biber aldı annem. Bir de salatalık aldık bir kilo kadar. Onun dışında bir tane kavun eşantiyon hediye etti. Şurası iki yüz lira tuttu. Geçen gelişinde altı liradan vermiş domatesleri. Bu sefer dokuz liradan saydı. Neyse sağlık olsun. Sebzecimiz çok. Her gün bir sebzeci uğruyor. <laughs> Bunları da göstereyim kamerayı açmışken dedim. Et, balık, kelle bunlar yenir elle. Bu kuzu eti bu arada kızlar. Makarnasını annem kendi eliyle yaptı. Yusuf da yemeğe geldi. Böyle sulu sulu. Çok lezzetli görünüyor. Üstünde soğanlı sos. Bismillahirrahmanirrahim.